Çık ulan aklımdan. Senden sonra her zerreme kadar unuttum kendimi. Bir gözyaşlarım, bir de hayal kırıklıklarım senden bana kalan. İçtiğim kadehlerin sayısını saymayı bırakalı çok oldu. Her gün yudum yudum biraz daha öldürüyorum kendimi. Çık ulan aklımdan. Ölmeyi bile beceremedim senden ayrı. Her kadehte yitip gitse de benliğim, lanet olsun ki her yudumun sonunda yine sendeyim. Def olup gittin de hayatımdan. Tek isteğim var. Çık ulan aklımdan. Beceremedim bir türlü gülüşünü unutmayı. Gözlerin hep aklımda. Dokunmasa da dudakların dudaklarıma. Teninin kokusu hala yastığımda. Ben hayallerimi idam sehpasında sallandırdım da. Bir seni unutamıyorum. Çık ulan aklımdan. duaların ardı arkası kesilmiyor adına her andığımda. Doğduğun gün yaşama amacın beni öldürmekmiş aslında. Aldığım her nefes ızdırap oldu bana, yaşamaya sebep bulamıyorum. Çık ulan aklımdan. Ben yaptım bunların hepsini. Senden gitmeyerek. Çok sevdim, ihanetine bile göz yumdum unuturum diyerek. Cehenneme çevirdin hayatımı sırtımdan vurup yüzüme gülerek. Seni sevmekten başka ne yaptım ki ben? Gecenin köründe sen. Sabahın beşinde sen Uykularım çalındı gözlerimden Çık ulan aklımdan Kıyamet günüymüş doğduğun gün Yaşarken öldüm gittiğin gün Gözyaşlarına boğuldum yine bugün Yalanlarla kimin koynundasın yine bugün Düşüncelerimde bile öldürdüm seni bugün Cehennemin dibine git Çık ulan aklımdan